Ben Sultan 5. Mehmet Reşat. Devleti Aliye-i Osmaniye yöneticisi ve Konstantiniye'nin ve Mekke'nin ve Ankara'nın ve Trabzon'un ve İzmir'in ve Bağdat'ın ve Erzurum'un ve Şam'ın, Kudüs'ün ve Trablus'un ve Medine'nin, Rodos'un, Tabuk, Nikasya, neyse ne, neyse ne dayı. Övdün de övdün, bitiremedin ha. Oo, adamlara bak, diziliş yapmışlar. Topçularım var lan onların. Oo, topları var lan. Oğlum. Top var, top. Adamlar top var oğlum. Direkt arkadaşlar, direkt Kırım Savaşı'ndaki İngilizler gibi hücum edeceğim bakalım. Daha fazla Türkçe altyazılı video izlemek için kanala abone olmayı unutma. Merhabalar arkadaşlar. Geçen sene çıkan Warband Between Empires modun versiyon 1.0 çıktı arkadaşlar ve değişik müthiş özellikler eklenmiş. Adeta mod yeniden yapılmış.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Şimdi sizlere versiyon 1.0'ı tanıtıyorum ve güzel özelliklere hep beraber merhaba diyoruz. Bu arada gençler, Türkçe girdim oyuna. Türkçe girdiğinizde bazı şeyler yanlış çevrilmiş olabiliyor. Bazı şeyler çevrilmemiş olabiliyor ama sıkıntı değil. Oyunumuz başladı. Klasik ekranımız, devam diyelim ve ilk özelliğimiz de müthiş bir özellik. Yani gerçekten çok güzel. Bakın ne diyor? Başlangıç tarihini seç. Bu ülkelerin askeri teknoloji seviyesini ve dünya haritasını etkiler. Mesela 1860'ta girerseniz Osmanlı toprakları daha büyük. Hatta bir deneyelim bakın. 1860'ta girelim. Evet, 1860 haritasına geldik bakın. Şurada hemen. Bu arada haritamız da müthiş yani. Neredeyse tüm Avrupa var. Hatta var yani, bildiğiniz var. 1860 haritası böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim mesela. Şuradan hemen farkında olabilmeniz için bakın, görüyor musunuz? Osmanlı toprakları nereye kadar hala? 1860 yılına göre yapılmış. Şöyle gösterelim. Bakın burada şey var. Mısır Hidivliği var. Ama 1914'e geçersek ne olacak? Asıl modun kritik noktasını göstereceğim. Birinci Dünya Savaşı senaryosu. 1914'e girelim. Mod tanıtımı olduğu için herhangi bir şeye, bir de şöyle bir şey var. Maceracı olarak başlayabiliyorsunuz. Ülke lideri olarak başlayabiliyorsunuz. Bu zaten önceden gelen bir özellikti. Yine de güzel olmuş. Yine de tekrarlayalım güzel olduğunu. Maceracı olarak diyelim. Rastgele seçelim gençler. Ha, bu arada bakın şurası çok önemli. Daha sonra gençlik döneminde her zaman olduğu gibi hayat değişti. O dönem biz üniversite öğrencisi olduğumuz zaman 3 farklı ana dala ayırabiliyorsunuz. Sağlık, mühendislik, psikoloji. Psikoloji yanlış yazılmış ama boş verin. Üniversite öğrencisinin mühendislik diyelim biz. Buraya geçelim hızlıca. İsmimizi yazalım. Puanları rastgele verelim. Bir mod tanıtım videosu. O yüzden önemsemeden hızlıca vereceğiz. Türkçe olarak girdiğinizde modun ilk hatası karşımıza çıkıyor. Yani çeviri hatası. Normalde mod hatası değil. İngilizce oynarsanız size bir hata çıkmayacak. Buradan rastgele Svadya'nın Preven'ine gidelim. Preven Paris olarak belirlenmiş. Ülkeleri gösterelim. Şu İngilizleri, Birleşik Krallığı biliyorsunuz. İngiliz İmparatorluğu. Burada Fransa, burada İspanyol Krallığı. Tekrardan burada biliyorsunuz Fransızlar elimizden aldığı Cezayir ve Tunus toprakları. Daha sonrasında burada İtalya Krallığı var. Şuraya bakalım hemen. Avusturya, Macaristan.
Ve bayağı da dolu dolu kaleler ve şehirler var. Bunun uzun soluklu oynanır abi. Bu mod uzun soluklu oynanır. Alman İmparatorluğu. Keşke vaktim olsa da şunun serisini çekebilsem. O kadar beğendim şu anda. Danimarka Krallığı var. Daha sonra burada İsveçleri görebiliyorsunuz. İskandinavya'nın güney kısmı var. Şöyle de Norveç Krallığı. Ve geldik koskoca Rus İmparatorluğu'na bakın. Poznan'dan, Varşova'dan başlıyor. Toprakları nereye kadar çizmişler abi? Bak bak bak, gidiyor gidiyor daha gidiyor, hop gidiyor gidiyor gidiyor. Yalnız Çin var mı? Çin. O Çin, Afganistan var. İngiliz kolonileri, Hindistan'ın batısı arkadaşlar. Çin'i yapmamışlar. Zaten de gerek yok abi. Yani bize yeter buralar. Pers Şahlığı var. Böyle göstereyim ve şurada Osmanlı Devleti İmparatoru Devleti Aliye'yi Osmaniye yapmışlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz 1. Balkan Savaşı'nda, 2. Balkan Savaşı'nda yeni çıktık ama Burgaz Kırklareli'de bizde ama bilmiyorum şu toprak Bulgarlarda mı acaba? Oraya bir muhtelif. Orayı bir düşünceledim şimdi. Bir düşündüm. Acaba Burgaz bizde miydi değil miydi? Ama yani büyük ihtimal mod yapımcıları önemsemiştir bunu. Değildir herhalde ya. Öyle bir hata çıkmaz. Yunan Krallığı var gençler. Şöyle güneye indiğimizde burada da Mısır İngiliz kolonilerine tekrardan gelmiş. Şuraya bakalım abi. Bak burada ne var? Cebel Şam var. Burada Necit mi var? Aynen, Necit Emirliği var. İngiliz kolonileri arasında Yemen'de var. Katar falan yapılmış mı abi? Oo bakın Umman mı? Umman Sultanlığı var. Ve burada da İngiliz kolonileri devam ediyor. Osmanlı İmparatorluğu Basra Körfezi'ne kadar gelmiş. Şimdi 1914 gençler. Şöyle ilk önce şehirlere falan gezelim. Yine her zamanki gibi klasik. Gelelim abi ve kaleye git diyelim. Kaleyi biliyoruz eskiden. Burada dayılar yaklaşınca falan böyle guard falan alabiliyor. Işıklar oynak oynak, sıkıntı yok. Burada 3-4 tane hanımefendi var içeride. Kale gayet sıradan. Dışarıdan baktığınızda da şehri görüyorsunuz ya. Yani bu 10 numara bir şey abi. 10 numara. Han'a gidelim. Hanımız yine ilk videomuzu tanıttığımız gibi aynı. Başlık tablo falan mı vardı buralarda? Değişmiş neyse. Gezgin falan var. Tipleri klasik. 20. yüzyılın başları. Avrupa insanları. Pazar yerinde her şey aynı. Endüstriyel alana gittik. Bakın burası. Yani bildiğiniz size ticaret yeteneği kazandırıyor. Bakın ne demiş? 19 milyon popülasyonu var diyor Osmanlı'nın. Okuma yazma oranı %15. Kentselleşme %6,8. Günlük GDP neymiş? Onu bilmiyorum. GDP'nin açılımı ne acaba? Konstantiniye okuma yazma %15-22. Bakın Mekke bölgesinde hiçbir şey yok. Bunları ne yapıyoruz? Oo bakın. Buralara sermaye girişim mirişim çok iyi ya bak. İstanbul'da halı dokuma. Hisseleri yönet var bakın. Hisse alabiliyorsunuz. Bayağı şey çıkmış. Bayağı bak içten içten bayağı diyorum. Konstantiniye, Mekke bölgesi, Ankara bölgesi. Detaylı incelersiniz. Cephaneliğe gidebiliyor muyuz? He, cephaneliğe gitmek için ilişkimizin iyi olması lazımmış. Şimdi Şöyle bir bakalım kim var abi? Deniz Yıldırım. Bu Sultan nerede dayı Sultan? Savaş çıkacak mı? Deniz Yıldırım Bey. Dayı Sultan nerede dayı? Sultan Mehmet 5. Reşat kırdı ve şu aralar Konstantiniye yakınlarında olmalı. Gidelim bakalım bir Konstantiniye'ye. 5. Mehmet'e bir soralım, soruşturalım. Şu an savaşta olduğu ülkeler var mı? Normalde notlardan da bakabiliriz de. Ben yine de şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Onunla da konuşmak istiyorum. Oo, sefer mi var dayı, ne oluyor? Bakalım hangisi Mehmet Reşat? Şöyle bakalım. Sultan Hakim mi? Ha, İngiltere. Ne İngiltere'si lan? Konuşmayı unuttum. İngilizce olmadığı için mi acaba? Bağlılık yok. İlişkin 90 değerinden 0 değerine düştü. Yo. Sultan 5. Mehmet Reşat. Nasıl giyinmişsin dayı? Bu olmamış. Bunu sultan gibi giyindirememişsiniz. Sarmadı. Oha, ne oluyor? Ben Sultan 5. Mehmet Reşat. Devleti Aliye'yi Osmaniye yöneticisi ve Konstantiniye'nin ve Mekke'nin ve Ankara'nın ve Trabzon'un ve İzmir'in ve Bağdat'ın ve Erzurum'un ve Şam'ın, Kudüs'ün ve Trablus'un ve Medine'nin, Rodos'un, Tabuk, Nikasya, neyse ne, neyse ne dayı. Övdün de övdün, bitiremedin ha. Dayı bildiğin monarşi var. Güzel, bunu beğendim. Lord Mort şimdi sarmıyordu biliyor musun? İşte isyan misyan. Güzel, güzel. Meşruti monarşi sonrasında güzel bir toparlanmaya dönmüşsünüz ama Birinci Dünya Savaşı'nda ayvayı yemeyin. Savaş nasıl gidiyor dayı? Kimseyle savaş durumunda değiliz, tamam. <laughs> Bak sultanın karşısındaki tipe, lavuğa bak. Yalnız bir şey diyeceğim, sultanın karşısında böyle çıkamazsın ha. Bir dakika. Bak belinde silah var. Aman dikkat. Gençler şimdi şöyle hızlıca bir asker toplayıp zamanı hızlandıralım ve Birinci Dünya Savaşı'nı görelim ve askerleri size ciddi silahları göstereceğim. Eklenen silahlar da güzel. Fotoğrafını da şu an ekrana koyuyorum. Onları deneyeceğiz. Gönüllü topla. Güzel. Şöyle bir envanterden paraları basalım. Şöyle bas bas paraları. Güzel. Bakın sipahi tüfeği falan da var. Bunları alalım. Şöyle paralarımızı topladık. Evet şimdi bakalım bir silah tüccarına gidelim. Pazar silah. Güzel. Oh oh oh. Ne altı patlar güzel. Neyse şuradan bir çift 4 mermi diyor. Tabanca mermisi diyor. Sarmaz. Çatlak Winchester M1 866. Güzel. Oğlum bir sürü silah var lan. Bunları bir deneyelim abi. Al şunları, ver bana, ver. Zırh tüccarına gidelim. Bildiğiniz abi işte normal askeri üniforma var mıdır hacı? Yok, pantolon mantolon. At tüccarına gidelim. Atları da boş ver. Şimdi arkadaşlar çokça ordu toplayıp şöyle bir gidelim bakın Eskişehir'den. Bu arada şu Eskişehir'in gidelim ve Eskişehir'e bir güzel gezelim bakalım. Köy meydanları ne alemde. At var şu an. Tamam güzel. Bu arada silah tutuşları falan var mı? Oo, silah çekemiyoruz. Ha, çektik.
Güzel altı patlar güzel. Altı patlar. Sevdim atlı patları. Şimdi bakalım. Köyü göremiyoruz arkadaşlar. Köy ileride mi bakalım? Yoksa çünkü hiç uğraşmayacağım biliyor musun? Köy harbi yok. Eskişehir. Aha o ne lan? Sol tarafta bir şey var. Çimen mi o ne? Aa bir şeyler var orada. Onlar ne lan öyle? Şş. Arkadaşlar oyunun grafiklerini düşürmüştüm ben Cihat Vahşileri çekerken. Burada düşük kalmış ve bakın at detayları gözükmüyor. Aha Eskişehir. Buldum lan sizi. Evleriniz nerede oğlum sizin? Dayı ovada mı yaşıyorsunuz? Şşş. Evler yok, evler yok. Grafikte düşürdüm diye evler silinmiş falan demeyin sakın ha. Bandırmadan toplayalım gönüllü. İsyancı gelmesin abi, ben normal gönüllü istiyorum. Çünkü eski save'de normal insan gibi insanlar geliyordu. Süvari müvari geliyordu. Gidelim bir köylü möylü keselim. Bir savaş meydanları merak ediyoruz. Bu kimmiş bak. Orta Doğu haydutları. Oğlum gelin lan buraya. Aha. Arkadaşlar şu an hızlıca bir göz gezdiriyorum. Özetini çıkaracağız. Avusturya Macaristan hükümeti Sırbistan üzerine derhal şey yapmak istiyormuş, müdahale etmek istiyormuş. O tarz bir şeyler anladım. Abi gelin size bir girelim ya. Kuşluk vaktine girmeyelim ha, sabah girelim ha. Gel abi sana bir gireyim ben. Gel bakayım. Bozkır haydutu gel bakayım. Teslim ol ya da öl. Abi ben şu grafikleri ah. Plan mı? Hafif piyade bölüğü güzel. Ne bunlar ne? Bir dakika 3'e böldüm diyelim. Ne olacak? Bak emredersiniz kumandanım falan diyor. Sevdim. Dur. Açılın beyler. Beyler bir silahlarınızı görelim bakalım. İneyim ben de şuradan. Bu arada bizim envanter nerede beyler? Oradan silah. Aa! Oğlum yatıyorlar yatıyorlar. Süvariler kafanızı vurayım. Güzel sesler güzel, sesler güzel. Aha. Aha. Ok sandım bir an, dur. Dayı siz ne yapacaksınız? Süvariler hangi birlikte? Heh. Siz hücum edin, biz arkadan şey yapacağız. Çok iyi Empire Total War havası verdi şu an. Oha! Oy! Çok iyi kestim. Aa, aa. Herkes hücum beyler ya. Aa gel lan buraya. Şşş. Nasıl kesersin adamımı oğlum? Altı patları çektim hocam. Menzili nasıl bu altı patların?
Oğlum ok mu kaldı lan? Ok mu kaldı oğlum? Gel abi şuraya. Aa. Dibime gelsene be. Güzel. Abi sende ne var öyle? Oğlum taramalı tüfek falan var. At şuraya gel. Kılıcım yok mu benim? Kim tarıyor? Kim tarıyor? Taramalı bir şey var. Taramalı bir şey var. Çok iyi ses. Sende ne var öyle? Bakayım. Çok iyi lan elindeki şey. Bir öldürelim bakalım. Şunu öldürüp merak ediyorum. Şunu bir alacağım. Dayı bir dur dayı. <laughs> Zortladım. Dur. Ver şunu ver. Machine gun. Oha. Oha machine gun. Öldürmüyor mu lan bu? Dur bakayım. Kestane atı. Güzel öldürüyormuş. Bakayım doldurma süresi. Güzel dolduruyor güzel. Uy hızlı dolduruyor ha. Aa tek atıyor mu? Ha dur. Güzel güzel güzel. Sevdim arkadaşlar. Menzili nasıl? Saçması bayağı fazla. Ya vuruyor vuruyor. Oradan da vurdu. Tamam. 3 nam kazandık. Çok beğendim o machine gun'ı. Bu machine gun'ı bulacağım ben. Machine gun bayağı güzelmiş. İzmir'de durum ne alemde? Liman var mı şehir meydanına gitsek? O detaylar düşünülmüş mü? Yerel ordu kayıt ofisine git. İzmir'in askerlik şubesindesin. Burada Devlet Ali Osman ordusuna katıl. Terfi edilerek subay olmayı deneyebilirsin. Fakat asıl kanlıysan ya da şöyleysen kariyerine subay olarak başlarsın. Bu arada bilmiyorum. Oğlum burası bende yok hocam. Ha, military oğlum askerlik kariyeri yapabiliyormuşuz. Şehir meydanına gidemiyoruz. Evet hiç komik olmadı. Hala şehir meydanına gidemiyor muyuz yani? İzmir'in şehir meydanına ben niye gidemiyorum? İstanbul'un şehir meydanı var mı? Şehir meydanlarına hala gidemiyoruz arkadaşlar. Evet bu kötü olmuş. Sonra gidelim bir Lord'a kafa atalım bakalım. Savaş şeyleri, hani savaş hissiyatı, kalabalık savaş hissiyatı nasıl? Az önce bir savaş yaptık ama çok küçük çaplı oldu. Kadar bekleyeceğim. 125 kişi. Gel lan buraya. Yenileceğiz ama girelim bakalım. Yannis gel bakayım buraya. Aa adamı güzel giyindirmişler bizim adamlar. Gel lan. Savaşmaya hazırlan oğlum. Tamam boş ver. Hücum et direkt, hücum et.
Tabii emredeceğim oğlum. Kumandanızım ben sizin. Beyler bir kasışma yaşandı orada. Evet şöyle bir gidelim bakalım. Şimdi beyler. Siz piyade bir 10 adım ileri çık. Siz beyler. Şuraya doğru bir gidin bakalım. Bu adamlar. Oo, adamlara bak, diziliş yapmışlar. Topçularım var lan onların. Oo topları var lan. Oğlum. Top var top. Adamlar top var oğlum. Direkt. Arkadaşlar direkt Kırım Savaşı'ndaki İngilizler gibi hücum edeceğim bakalım. Oo kesiyoruz kesiyoruz güzel. Kırım Savaşı'ndaki İngilizler gibi toplar süvarilere oğlum. Beyler hücum. Oğlum. Bu nasıl bir... Oy. Oy. İlerleyin beyler topçulara. Oo. Geri çekiliyorlar. Tabii mantıklı olmuş. Beyler siz geri çekilin. Ben düşman mevzilerine sızacağım. Cephe hatları yapmışlar. Oğlum çok iyi lan, dur. Beyler beni vurmayın ha. Aha Yunan bayrağı var. Böyle bir gidelim bakalım. Oy. Allah belanı vermesin. Bayağı iyi. Serbest kamera var mı? Yok. Bizden 21 ölü, onlardan 17 ölü. Değil mi? Bayağı iyi. Biz bu ordumuza topçu mopçu almamız lazım. Evet, Birinci Dünya Savaşı çıktı arkadaşlar. Solda hayvan gibi beni de gözüküyor. Alman İmparatorluğu falan. Biraz hızlandıralım bakalım. Şu anda herhangi bir değişiklik yok kale ve şehirler açısından. Meydan savaşlarına döndü olay. Arkadaşlar mod tanıtım bu kadar olsun. Bayağı uzadı video. Linki açıklamada bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bayağı da güzel özellikler var. Yani vaktim olsa kesinlikle serisini yapardım bunu. Maalesef ki yok. Maalesef.